Bizim için gerekli olan e, verileri yükledik. Artık program hazırlamaya başlayabiliriz. E, bunun için ana ekranda sağ tarafta bir akış çizelgesi oluşturdum. E, buradaki adımları sırayla yaparsanız e, programınızı sağlıklı bir şekilde hazırlamış olursunuz. Şimdi birinci bölüm e, seçilen dersleri birleştirme bölümü. E, dersleri istiyorsanız birleştirmeyebilirsiniz. Bazı dersler, bazı branşları birleştirebiliyorsunuz. Mesela işte beden eğitimi on ve dokuz. Toplam beş öğrenci var. Bunları birleştirerek tek ders haline getirebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız sadece tek ders gibi öğretmen görevlendirebiliyorsunuz. Bir tane örnek istiyorsanız birleştirelim. Seçilen dersleri. Dersleri seçtikten sonra seçilen dersleri birleştir butonuna basarsanız bakın dersleri birleştirdi. Beden eğitimi on ve dokuz derslerini birleştirdi. Toplam öğrenci sayısı beş oldu. Burada söylemem gereken şu: eğer dersleri birleştirirseniz tekrar bölme işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Eğer başa dönmek isterseniz tekrar buradan verileri aktarmanız gerekiyor. Sorumlu öğrencileri aktarmanız gerekiyor. Şimdi ben birleştirmeden yapayım. Şöyle göstereyim istiyorsanız size örnek olarak. Mesela ikinci yabancı dil on ve on bir derslerinden toplam iki öğrenci sorumlu. İki ayrı sınav yerine bunu birleştirip tek sınav haline getirebiliyorsunuz. Yönetmek de bu şekilde var. İki ders seçmelisiniz dedi bakın. Burada ne hatası aldık? Şurada en üstte beden eğitim seçili olduğu için bize izin vermedi. Şimdi onu iptal ettim ve tekrar seçilen dersleri birleştir dedim. Derslerimiz birleştirildi. Başka bir örnek göstereyim şöyle. Mesela edebiyat dokuz ve ondan iki dersi birleştirmek istiyorum. Normalde bunu birleştiremem ama örnek olarak göstermek istedim. Seçilen dersleri birleştir dediğimde bakın bir veya birden fazla öğrenci e, bu iki dersten de sorumlu olduğu için bu dersleri birleştirme işlemi e, yapamazsınız. Böyle bir uyarı aldık. Şimdi e, dersleri birleştirdim. Gereken ayarları yaptım. Daha sonra programı hazırla e, butonuna basıyorum. Sorumlu sınav programı hazırlandı mesajını aldım. Burada aslında yapılan işlem şu: çakışmayan dersleri, öğrencilerin çakışmadığı dersleri e, gruplar haline getiriyor. E, bir sonraki derste devam edeceğiz. Orada size e, grup olayını anlatacağım.